Merhabalar değerli takipçilerim. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese, hepimize sağlık, sıhhat versin. Evlerimize huzur, hanemize bereket versin. Evet değerli takipçilerim. Şöyle gördüğünüz gibi krem rengi ipim var. Bu iple e, güzel model çıkartacağız. Ben her zaman olduğu gibi birkaç sıra olarak hazırladım ve tekrar sizlerle modelin kurulumunu işleyeceğiz ve ben anlatacağım inşallah. Evet değerli takipçilerim, yelek, şal, yani istediğinizi örebilirsiniz bu modelden. Gayet kibar, hoş, gösterişli bir model. Çok da kolay. Evet, fazla örmediğim için göstermek istemiyorum. Şimdi modelimin kuruluşunu birlikte işliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Bir zincir, şöyle kenar trabzanı, iki, üç, dört, dört tane kenar trabzanı işledik. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektik ve şöyle şuraya bir, iki, ikili trabzan işledik. bir, iki, üç, dört, beş. Yani ipinize göre, ipinizin kalınlığına göre fazla da çekebilirsiniz, eksik de çekebilirsiniz. Gergin veya bol oluşmaması için. Evet, şöyle iki tane trabzan işledik. Şöyle bakın. beş tane zincir ve tekli trabzan. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş.
Üstüne aldım. Bakın şurada tekli trabzanın üstüne battım. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle şurada boşluğa bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş ve burada tekli trabzan bir, iki, üç, dört, beş. Bu sırayı bu şekilde modelin kurulumunu bu şekilde hazırlıyoruz. İkili, tekli trabzan, beş zincir olarak devam ettiriyoruz. Doladım. Şurada tekli trabzan ve bir, iki de kenar, iki, üç tane de kenar trabzanı bu tarafta ve çevirdim. Şimdi bir zincir doladım. bir, iki, üç. üç tane trabzan, bir zincir, tekrar şöyle bakın, kenar trabzanı tekli denk geldi. bir, iki, üç. Bakın şu ikili işlediğimiz kenar trabzana bir, iki, kenara iki tane trabzan işledik. iki, üç, dört, beş, altı. Bu kenar trabzanı arttıracağız ikili ikili olarak. bir, iki, üç bakacağız şimdi. dört. dört zincir, buradaki tekli trabzan. Bu sıramız böyle devam ediyor. bir, iki, üç, dört. Burada çift olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, zincir, tekli trabzan, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört. Bu şekilde başa kadar böyle tekli altılı trabzan başa kadar gidiyoruz. Çevirdim, ben başladım tekrar örmeye. Şimdi ikili dışına işlemiştik. Tekrar dışına iki tane, üç, ikili ikili buradaki trabzanlarımız artıyor. Şöyle. Evet, bakın. iki, iki, iki kenarına. Şimdi bu bunun iki kenarına. Tekrar bir, iki, şuradaki tekli trabzan, bir, iki, tekrar dışına ikili, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunun da iki tane dışına, Çeviriyoruz ve son sıramız. bir, iki, üç. Şimdi dördüncü sıramız. Bakın bir, iki, üç, dört. Şimdi bu sıramızı yapıyoruz. Kenar bir, iki zincir, tekli trabzan. Şimdi bir zincir, dışına bir tane. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane trabzan işledik. bir, iki. Bakın şöyle. iki tane atlıyoruz. Şöyle şuraya batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir. Şuradaki tekli trabzan. Bakın şöyle oldu. Modelimiz çıktı. bir, iki, üç, dört sırada çıktı. Tekrar şu ikiliyi buradan başlatıyoruz. İkinci modelimizin başlangıç sırasına geçmiş oluyoruz. Evet, biraz daha işleyelim. Umarım anlaşılmıştır. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane işledik bakın. bir, iki. Ortadan iki tane atladık. bir, iki atladık. bir, iki, üç, dört, beş.
Ve şöyle. Bakın. Evet. Devam ediyoruz. Evet değerli takipçilerim, modelimizi birlikte çıkardık, hazırladık. Bakın şöyle bir güzel, harika bir model oluştu. Bakar mısınız modelimize? Harika bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu modelden neler olur? Süeter olur, bluz olur, şal olur. İstediğinizi örebilirsiniz. Evet değerli takipçilerim, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin ki böyle güzel modellerden haberdar olasınız. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.